Bugün sizlere servet inşa etmenin ve finansal başarıya ulaşmanın sırlarını paylaşacağım. Yıllar boyunca edindiğim deneyimlerden yola çıkarak nasıl büyük bir servet yaratabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle genç yaşta başlamak her zaman büyük bir avantajdır. Yatırım dünyasında küçük bir kartopu gibi başlarsınız ancak uzun ve dik bir yokuştan yuvarlanarak büyürsünüz. Bileşik getiri de tam olarak böyle işler. Eğer erken başlarsanız veya çok uzun yaşarsanız servetiniz katlanarak büyür. Eğer bugün mezun olup yatırım için elimde sadece on bin dolar olsaydı şirketleri detaylıca inceler ve küçük işletmelere yönelirdim. Çünkü bu alanda daha az rekabet vardır ve gözden kaçmış fırsatlar bulmak mümkündür. Yatırım yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta ise iyi işletmelere cazip fiyatlardan sahip olmaktır. Bugün, yarın veya yüz yıl sonra da bu ilke değişmeyecek. Küçük miktarlarla çalışırken yatırım seçenekleri çok daha geniştir. Ben de kariyerimin başlarında ünlü yatırımcı Ben Graham'la tanıştıktan sonra büyük getiriler elde etmeye başladım. bin dokuz yüz elliden sonraki on yıl boyunca yıllık ortalama yüzde elli getiri sağladım. Ancak zamanla yatırım yapabileceğim alanlar daraldı ve fırsatlar azaldı. Yatırım sermayesi büyüdükçe yüksek getiri elde etme şansı da düşer çünkü büyük yatırımlara odaklanan çok daha fazla rakibiniz olur. Başarının bir diğer önemli anahtarı işinize tutkuyla bağlı olmaktır. Benim işim yatırım yapmak ve ben bunu her zaman sevdim. Eğer bir insan yaptığı işi tutkuyla yapıyorsa başarılı olması kaçınılmazdır. Örneğin büyük bir mobilya mağazası olan Nebraska Furniture Mart'ı kuran Bayan B, okuma yazma bilmemesine rağmen müthiş bir iş kadınıydı. Çünkü işine tutkuyla bağlıydı ve ne yapması gerektiğini içgüdüsel olarak biliyordu. Ama size elbette sadece sevdiğiniz işte çalışın, onun haricinde bir iş yapmayın demiyorum. Çünkü ilk başta hepimiz sevmediğimiz işler yaptık ve bu da aslında o ilk sermaye için gerekli olan şey. İlk sermayeyi kazanabilmek için bir müddet sevmediğimiz işlerde çalışmamız gerekebilir ama hayatın ilerleyen döneminde sevdiğiniz işi de bulmanız gerekir. Çünkü bunu başaramazsanız ne yazık ki işler sizin için biraz tatsız ilerleyebilir. Neyse, birçok kişi bana üniversite okumak şart mı diye sorar. Bu tamamen kişiye bağlıdır. Bazı insanlar için üniversite büyük bir fayda sağlarken bazıları için zaman kaybı olabilir. Asıl önemli olan muhasebe ve iş dünyasının temel prensiplerini öğrenmektir. Muhasebe iş dünyasının dilidir. Eğer başarılı bir yatırımcı olmak istiyorsanız muhasebe bilginiz sağlam olmalıdır. Bunun yanı sıra iş dünyasını gözlemlemek, başarılı insanlarla konuşmak ve sürekli okumak çok önemlidir. Hayatta en önemli kararlarınızdan biri kiminle vakit geçireceğinizdir. Kendinizi her zaman sizden daha iyi insanlarla çevreleyin. Etrafınızdaki insanlar sizin kişiliğinizi ve başarı seviyenizi belirler.
Ben hayatım boyunca mükemmel öğretmenlere, dostlara ve eşime sahip oldum ve onlardan çok şey öğrendim. Son olarak hata yapmaktan korkmayın. En büyük hatalar yapılmayan yatırımlardır. Bazen bir fırsatı değerlendirecek bilgiye sahip oluruz ama harekete geçmeyiz. Ben de geçmişte milyarlarca dolar kazandırabilecek fırsatları kaçırdım. Ama önemli olan bu hatalardan ders çıkarmak ve sürekli kendinizi geliştirmektir. Unutmayın, servet inşa etmek sabır, disiplin ve doğru stratejilerle mümkündür. Yaptığınız işi sevin, sürekli öğrenin ve doğru insanlarla birlikte olun. O zaman başarı kendiliğinden gelecektir. Ben Warren Buffett ve sizlere yatırım ve başarı hakkında öğrendiklerimi paylaştım. Umarım bu bilgiler sizler için faydalı olur. Şimdi harekete geçme zamanı.